Bugün sizlerle birlikte bir ev yapımıyla karşınızdayım. Neden çok kasıyor derseniz, kasıyor, evet. Bugün sizlerle birlikte bir ev yapımıyla karşınızdayım. Bir tahta ev yapacağız bugün sizlerle birlikte. Öbür taş ev falan yaptığım videosu da var. Zengin ve no ve pro kapışmalarına ilgili o şey de var. Onları çekmiştim. Onda da ev yapıyordu. Bunda da bir tane ev yapacağım. Ne yapacağım derseniz, bu benim kendi evim ama taşınacağım bu evden. Burada eşyalarım falan var işte. Orada elmasım var. Burası benim tarlam. Burası benim şeyim. Bu da neyim? Tatlı meyveler. Tarlam da şurada. Şurada da onlar da. Gayet güzel yani. Hemen bir yatıp uyuyalım. Sabah olsun, evimize başlayacağız. Hemen malzeme falan da toplayacağım. Hemen bir gidelim. İnşallah yetişir çünkü kapatmak zorundayım. Dersin sonra yapacağım. Ders başlayabilir o yüzden. Oğlum Ahmet Çay da görecek lan. Tamam sus başla. Şimdi hemen bir gidelim, odunumuzu falan bir kasalım. Oğlum nerede lan benim baltam? Nerede bu? Düğme ne yok? Abi şuradan baltamı maltamı hepsini bir alayım. Benimki elmastı. Yukarıda benimki. Bak burada baltamızı alalım hemen. Odunumuzu toplayalım. Dur oğlum. Önemli bir şey almayalım da. Yanımıza ölürsek falan elmas kılıcı gerekmez. Ölürsek falan. Ölelim burada doğalım yani. Şunları da koy. Balta gitsin, gerekmez baltayı. Yaparız yani. Hop. Hayatta yani çok kolay da olduğu için acıkmayacağız. Acıkırsak da bir şeyler buluruz artık. Epey bir odun toplayacağım için acıkırım kesin. Şunu alalım. Oğlum ben ölürüm bunda. Tamam, buradan hemen bir epey bir odun toplayalım. Ondan sonra bir yerden intihar ederiz artık. Oluşma noktamız bu belli. Bunu ben kırmışım ama. Hop. Abi odunlar da var ya. Fazla uzaklaşmayalım evden.
Ona yetmiyor bu. Ben odun toplamam lazım. Epey bir oduna ihtiyacım var yani. Hemen gidelim şuradan, yakın bir yerlerden toplayacağım. Kuzenimle oynamıştık. Elmas bana falan verdi. Niye şey yapmadın, tarlalarını hiç toplamıyorsun diye. Koyunları niye kırpmıyorsun, beslemiyorsun diye. Yani gerek duymuyorum. Koyunların alanını büyüteceğim zaten. İneğin neredeyse hiç yok. Bir tane var anca. İnek çünkü çok bulamıyorum. O yüzden bir tane buldum. Onu da şans ötesi buldum yani. Hemencik. Hemen şunu kıralım. Hemen kıralım. Evde de odunum var da gene bir kırmak istedim. Gayet güzel güzel kırıyorum. Arkadaşlar siz de yorum da yapın. Beğenin de. Abone de olun da. Abone olmuyorsanız yani ayıp ediyorsunuz. Tamam, şöyle evimiz orada değil mi? Ben evi kaybedeceğim diye korkuyorum. Çünkü çok emek verdim o tarlaya. Lan, tam yapabilirsin lan bu ne? Yorumlara yazın, lan bu ne? Ben bunun daha fazlasını yaparım. Arkadaşlar şu tek demiri kuzenimden aldım. Tek demiri kuzenimden aldım o kadar. Bunlar hepsi benim emeğim. Bakın. Yemin ederim ki G-Mod'dan falan hiçbirini almadım. Burada derilerimi saklıyorum bak. G-Mod'dan almadım. İnek kestim epey. Burada da bunlar var tohum için. Bu da demir kapı için. Kapı şeyi. Toprak. Ondan sonra hiç G-Mod'dan almadım. Burada merdivenimiz var. Burada kemiklerimiz. Ondan sonracıma burada meşale. G-Mod'dan almadım bak, asla yalan söylemem. Burada sandığımız 5 tane sandık var. Havuç ve makas. Bak. Sonra o şey G-Mod'dan almadım, kendim yaptım. Burada şu iki şey doluydu ama böyle birkaç şey doluydu ama bunlar için kullandım. Hatırlamıyorum. Burada da set şeyim var. Sonracıma burada çitim var. Kovalar.
Burada da elmasım var. Bak bunları almak için bak Gmod'dan almalım. Yemin ettim bak. Sonra burada ineğimiz var. Burada da atımız var. Oğlum bu ne ya? Koyunlar epey bir çoğaldı. Ben burayı büyütmem lazım. Burada da şeker kamışlar var. Burada koyunlarım var. Adı bunun Pofuduk. Lan Pofuduk. Neydi adı lan onun? Kadim, evet Kadim koydum ben bunun adını. Senin adın Kadim. Şimdi gidelim hemen odunumuzu kasalım. Bakalım saat. Tamam iyiymiş. Gidelim odunumuzu kasalım. Hemen gidelim. Abi niye bu kadar kasıyor? Şarjdan dolayı mı? Ben şunu bir şarja takayım ya. Tamam. Tamamdır. Abi bak. Ağacımızı bir toplayalım. Abi of çok kastı. Çok kastı çok. Çok kastı. Niye çok kastı ya? Şarjım da iyi de 12. İyi yani şarjım. Tarlamı da toplasam ne? Artık bilmiyorum ki. Gideyim bir bakayım. Arkadaşlar bunların daha devamı gelecek. Yani öbür bölümde şu koyunların alanını büyüteceğim. Çünkü baksanıza epey bir oldular yani. Hem tamam siyah bir şey olsa kurbanlığa satacağım bunları kuzenim. Şöyle atımızla bir gidelim. Bizim ev yapacaktık. Hemen yapalım isterseniz. Setimi falan çıkardım çünkü odunlarımızı yapalım. Hemen. Ama mobizen kullan daha iyi video çekerken. Mobizen çok güzel. Şimdi ondan sonracıma geliyorsunuz. Düz bir alan buluyoruz. Babako. Abi toprakla. Dur. Kürek lazım. Bir de arı bu ne ya? Ne kasıyor? Kasacak da bir şey yok yani. Ha şunları göstermedim. Burada benim yemeklerim var. Orada da demirim işte. Dur lan. Çok kasıyor ve o kadar. Tamam. Bana kürek lazım. Çünkü ev için yer açacağım. Hop.
Dinle. Kuzenimle çekecektim bu videoyu ama olmadı. Yok, ne kuzeni ya ben? Kafamı karıştırdım. Arkadaşımla. Sabahtan beri kuzenim diyorum. Tek demirleri bir arkadaşımdan aldım. Elmas da benim sadece. Onun evi de şurada. Böyle dümdüz gidiyorsun, bir tane köy çıkacak. Onun evi de orada. Elmas bir ev. Ama ne elması? Odundan bir ev. Siyah odundan. Şu odundan. Ona da gideriz yakında. Ama o gelmedi şu an. Oynamıyor. Abi kasmasa güzel olacak da. İlla mı kasacak ha? Kasacak bir şey yok ki ya. Abi bekleyelim bir. FPS düştü galiba. Dur bir bakalım. Bekleyelim de. Bu ne? Abi çok şey olur. Çok kastı ama ya. Hemen. Dur ya, ben park yapsam olmaz bir şey. Burası bir havuz alanı olsun. Havuz havuz. Şöyle bir havuz yapacağım ben. Arkadaşlar beğenirseniz bir 10 like atın. Beğendiyseniz 10 like. Ama siz ne like atacaksınız ki? 20 kişiyiz, like atmıyorsunuz ya. 10 like çok mu görüyorsunuz? Arkadaşlar 20 abone olduk. Onun için çok sağ olun hepinize. Büşra ablam da var. Ondan sonra bizim dükkanda çalışan abla da var. O da olmuş. Sağ olun. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım çünkü bunun alanı daralıyor. Çünkü yer yok. Bir sürü video çektim. Yer yok ve şimdi gitme vakti. Görüşürüz. Öbür videoda devam ederiz. Bye.